Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Salih Tozan kimdir? Yeşilçam'ın önemli oyuncularından biri olan Salih Tozan, 1914 yılında Balıkesir'de doğmuştur. Balıkesir Orta Öğretmen Okulu'ndan ayrıldıktan sonra Halk Evi Tiyatrosu'nda amatör olarak sahneye çıkmıştır. 1933 yılında Gezici Raşit Rıza Tiyatrosu'na katıldı. 1940'lı yıllarda Ankara Çocuk Tiyatrosu ve Muhlis Sabahattin Opera Topluluğu'nda oynadı. 1945-49 yıllar arasında İzmir Belediye Şehir Tiyatrosu'nda önemli roller aldı. 1950 yılların başlarında İstanbul'a yerleşti. Avni Dilligil, Yeni Ses, Muammer Karaca tiyatroları ile İstanbul Şehir Tiyatrolarında sahneye çıktı. Yüzlerce filmde de iyi adam karakterinde rol almış olan Salih Tozan, hüzünlü, babacan ve sıcak tavırlarıyla Türk sinema izleyicisinin gönlünde yer etti. Yaşamının son 5 yılını sinemada geçirerek daha çok Memduh'un yönetimindeki filmlerde rol aldı. 1950 yıllarda başlayan Yüzbaşı Tahsin, Yıldızlar Revüsü, Bulgar Sadık ve benzeri filmlerde rol aldı. Ünlü oyuncu Salih Tozan 16 Şubat 1963 tarihinde İstanbul'da 49 yaşında siroz hastalığı nedeniyle vefat etmiştir. Biz de usta oyuncu Salih Tozan'a Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.